Devir fişi detay. Devir fişleri listesinden daha önce girmiş olduğum devir fişini açıyorum. Bu devir fişinden bir değişiklik yapmak istiyorum. Mesela şuradaki cari hesabın tutarının mutabakatını o zaman yanlış yapmışım. Şimdi düzeltiyorum. Bir de başka banka hesaplarımı da açmak istiyorum. Mesela TL Bankası'nın devri 1500 lira olsun. Sonra başka bir banka hesabım daha vardı, Euro Bankası. Ona da bir açılış yapayım. 15.000 euro bir açılış yaptım. Şimdi fişi eşitle butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi devir fişi yeni haline gelmiş oldu. Banka hesabının analizine baktığım zaman devir fişini görebiliyorum. 1500 liralık bir açılış yapılmış. Bundan sonra da diğer işlemlerle beraber bakiyesi 284.500 liraya çıkmış. Muhasebe hesaplarının açılışını da yapabiliyoruz burada. Sermaye hesabının açılışını yapayım. 250.000 lira olsun. Muhasebe tipini seçtim. Ödenmemiş sermaye hesabını seçiyorum. Sermayenin henüz 62.500 lirası ödenmemiş olsun. Yine muhasebeden KDV hesaplarının açılışını yapayım. Muhasebe hesabını seçtim. Devreden KDV'mi giriyorum. Şimdilik bu kadar yeterli olsun. Bu hesapların da tutarları belirlendi. Bu kadarlık tutarı devir fişine aktarmış olacağım. Fişi eşitle butonuna basıyorum. Gördüğünüz üzere 412.880 lira fişte fark var. Bütün kayıtları girdikten sonra buradaki satır silinecek. Çünkü fiş eşit olacak. Bu satıra gerek kalmayacak. Şimdi bu devir fişi sonucunda mizanımızda neler oluştuğuna bakalım. Raporlar mizan butonuna tıkladım. Detaylı filtre alanından bir aralığı seçtim. Listele butonuna basıyorum. Bakın gördüğünüz üzere Nazım hesaplarda bir tutar bekliyor bizi. Bu tutar fişi eşitlemek için atılmıştı. Bunun mutlaka kapatılması lazım. HarmonyERP Cloud programında Nazım hesaplarda bir açık varsa onu en üste basıyoruz. Bunun haricinde de açılış fişinin detaylarını görmüş bulunuyoruz. Muhasebe menüsünden raporlara tıkladım. Hesap planı muavin defter ekstresine geçtim. Detaylı filtreleden muhasebe modülü denge hesabının ekstresini alacağım. Gördüğünüz üzere tek bir tutar var. 582.880 lira 27 kuruş. Gördüğünüz üzere aynı tutar mizanımızda görülüyor.